Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyenler, bir Fezâil A'mâl programında daha sizlerle beraberiz. Elhamdülillah Recep-i Şerif ayı üzerimize e, tahakkuk etmiş bulunmakta. Hakikaten çok kıymetli bir ay dediğimiz gibi üzerimizden deveran ediyor. E, Recep ayı e, kendisinde hazırlanan bereketlerin ayı olarak karşımıza çıkıyor. Daha evvel birçok ay, e, yani birçok isim bu ay üzerine kullanılmış. Havber isminde bir e, Havber ismi kullanılmış kendiyle alakalı. E, Semud dönemine denk gelen Ad ve Semud dönemi bu şekilde bir e, isimle isimlendirmiş. Onun dışında Esam ismi kullanılmış. Esam sağır anlamına geliyor. Bu ayda e, Araplar dediğimiz gibi bir takım savaşlar yapardı. Kabile savaşları birbirleriyle veya akrabalarda e, birbirleriyle olan çekişmeleri vesaire söz konusu olurdu. Bu ayda özellikle bunu e, inkıraza uğratırlar. Özellikle bu noktada e, bir imtina söz konusu olurdu ki e, Recep-i Şerif'in hürmetine binaen, dediğimiz gibi İslamiyet'ten önce dahi hürmete sahip, hürmete layık bir aydır bu. O yüzden e, Recep-i Şerif ayında, hatta bazı rivayetlere göre Recep-i Şerif ayında Kabe-i Muazzama özellikle ziyaret edilir. E, orada bir takım dediğimiz gibi e, ibadetler yapılırdı. Yani bu tabi İslami bağlamda değil ama hürmetlerini ifade etmeye çalışıyorum. Dolayısıyla e, Recep-i Şerif ayında özellikle ilk on gününde özellikle e, umre yapılır. Bir takım dediğimiz gibi eski putlara e, kurbanlar ikram edilirdi. Kurbanlar e, feda edilmiş olurdu. İşte böylesi bir e, ehemmiyete sahipti eski Araplar tarafından İslamiyet öncesi. Fakat İslamiyet'in gelişiyle beraber Efendimiz Aleyhisselam da Recep-i Şerif'in kıymetini hadis-i şerifleriyle ortaya koymuştur. Hatta bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki e, Recep-i Şerif kıymetli bir aydı fakat İslamiyet kıymetine daha da kıymet ziyade ettirdi. Bu bağlamda önemlidir. Yoksa e, dediğimiz gibi eskiden kıymetliydi de burada da böyle devam etti şeklinde olmadığını ifade ediyor Efendimiz Aleyhisselam. Tabi Recep-i Şerif girdiği andan itibaren yapılması müstahap olan Efendimiz Aleyhisselam'ın tabiri caizse dilinden düşürmediği bir takım dualar vardır. Bu da hakikaten çok önemlidir ki Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Bu, bu dua hakikaten çok önemlidir. Efendimiz Aleyhisselam özellikle Ayşe valide hem Efendimizin çok sık yaptığını ifade ediyor hem de kendisi e, bu ay girdiği zaman en faziletli amellerden birisidir bu dua buyuruyor. Tabi bu duayı çok sıkça yapmak bize bir şeyi de kazandırmış olacak. Nedir? Gıybeti vesaireyi veya lemime dediğimiz laf taşımayı kesme adetini. Osmanlı'da bir adet vardı ki efendiler, nasıl ki Meryem valide kendilerine soru sorulduğu zaman çocuğu dünyaya geldi İsa Aleyhisselam kimseyle daha önce bir birlikteliği söz konusu olmamış haliyle. Dolayısıyla çocuğu dünyaya gelince dedi ki ya Rabbi ben nasıl olur da bu çocukla insan içine çıkabilirim şimdi, ne derim onlar bana sorarlarsa. Ayet-i kerime nazil oldu. Dedi ki onlara ben oruçluyum de. Yani onlar sana sorduğu zaman eski ümmetlerde susma orucu diye bir şey vardı. İnsanlar size geldiği zaman oruçlu olduğunuzu ifade edip konuşmama orucuna niyet edebiliyordunuz. İşte bu şekilde nasıl söyledilerse Recep-i Şerif ayında da Osmanlı cemiyeti özellikle e, bu adeti tabiri caizse takınırlardı. Fakat susma orucu nasıl? E, eski ümmetlerde olduğu gibi hiçbir şey konuşmama değil.
Lafı güzaf dediğimiz boş laf hiç konuşmazlardı aralarında. Bu hakikaten çok önemlidir. Yani hem boş laf konuşmazlar, yani bir araya oturalım, sadece muhabbet edelim, havadan sudan konuşalım. Bunu yapmazlardı. Otururlar zikrederlerdi, otururlar istiğfar ederlerdi, otururlar salavat-ı şerife ederlerdi. Birbirleriyle denk geldiği zaman hemen bir kitap açılırdı. Kıraathane derler eski adetlerde. Kıraathane nedir? Okuma evi, okuma hanesi. Bu çok önemlidir hakikaten. Gittikleri zaman kıraathanelerde, yani şimdiki kahvehanelerde hep kitaplar olurdu. Cilt cilt Buhari-i Şerifler, Müslim-i Şerifler. İnsanlar oraya oturduğu zaman hemen bir hoca efendi teşrif eder misal, içeri girer. Buhari-i Şerif'i açar, hadis-i şerif okur, izahatını yapar. Bu şekilde birbirleriyle ilim müzakere ederlerdi. Tabi yanında meşrubatlarla beraber, çayıyla, dediğimiz gibi kahvesiyle, meşrubatıyla beraber bu ilimleri müzakere ederlerdi. İşte Osmanlı'da kıraathanede bile Recep-i Şerif ayında tabi insan fıtratı gereğince kah boş sözler olabiliyor zaman zaman ama Recep-i Şerif ayında özellikle e, hem kahvehane sahibi hem e, diğer insanlar birbirleri arasında aman ha Recep-i Şerif ayına girdik, istiğfar ayına girdik, üç aylara girdik. Otur kitap okuyalım, otur hadis-i şerif okuyalım. Birbirimize istiğfarı tavsiye edelim, al tesbihini hemen istiğfar çek. Hakikaten çok önemlidir. Osmanlı'da malumunuz tesbih adeti diye bir şey vardır. Her Müslümanda vardır tesbih. Normalde tesbih edinmek hakikaten çok önemli. Her Müslümanda vardır tesbih. İşte bu tesbih daha sonra dediğimiz gibi bir takım yazarlar tarafından Osmanlı'nın tesbih adeti biraz daha kabadayılığa doğru şey yaptırılmış. Küçük otuz üçlük taşımaları. Halbuki onların hepsi zikir için kullanılan tesbihlerdi. Sonlarına doğru bozulmalar illaki olabiliyor. İşte bu tesbih edinmelerle beraber hadis-i şerifler vardır. Her kim bir tesbih edinirse kendisine, buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam, Allah, Allahü Teala onu çok zikredenler, çok zikredenlerden sayar. Yani o tesbihle sürekli zikretmese de edinse, şurada dursa Allahü Teala her an çekmeye hazır ya, sanki her an çekiyormuşçasına sevabını ihsan eder. İşte Osmanlı ümmeti de o küçük otuz üçlük tesbihleri o yüzden taşırlardı, yoksa e, kabadayılık gibi başka bir amelle, başka bir hizmetle değil. Dolayısıyla işte o tesbihler e, hünerince, o tesbihler hürmetince zikirler çekilir, dualar edilir. E, bu şekilde Recep-i Şerif ihya edilirdi. Tabiri caizse bir susma orucu tutulmuş olurdu. E, hatta aralarında kızgınlık, kan davalığı olanlar bile şu an Recep-i Şerif ayındayız, Bu, bu ayı atlatalım diye birbirlerine tavsiyelerde bulunurlardı hakikaten. Dediğimiz gibi Araplar dahi bu aya çok kıymet ederdi İslam öncesi. E, savaşlarını mutlaka keserler. E, birbirleriyle iyi geçinirler. Bu şekilde e, istiğfar ayı olduğunu, Allahü Teala'ya ait olan bu ayın kendine tahsis etmiş olduğu Allahü Teala'nın işte bu ayı hakkıyla idrak etmeye e, yardımcı olurlardı. İşte bu duada buna vesile olur. Oturduğunuz zaman tam baktığınız böyle bir boş sohbete doğru gidiyor mesela, hemen Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ezberlenmesi çok kolay bir duadır bu. Hemen bunu yaparsınız. Çok kıymetli bir dua hakikaten. Niye? Allahümme ey Allah'ım barik lena. Bizim için bereketli kıl. Bu bereketli kıl lafzı o kadar önemlidir ki Efendimiz Aleyhisselam birçok hadis-i şerifinde zikrediyor.
Hatta evlenen gençlere dahi Barakallahu lena ve leküm. Ee, size de bize de bu ortamda bulunanları da Allah mübarek kılsın, bereketli kılsın. Bir yerin bereketi hakikaten çok önemlidir. Şehrin bereketi de şehirden tam manasıyla istifade etmekle olur. Yani o ayla, e, kameri ayla veya dediğimiz gibi zahiri herhangi bir ayla e, o aydan tam istifade etmekle olur. İşte bu dua hakikaten e, hayatımızı yönlendirecek güzel bir dua olacak. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban. Şaban ve Recep'i bize bereketli kıl. Ve belliğna Ramazan ve bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır duasıyla beraber sık sık bu duayı yapmak en faziletli amellerden birisidir. Mutlaka tavsiye ediyoruz. Onun dışında Recep-i Şerif ayının ilk gününün orucu hakikaten çok önemlidir. Hadis-i şeriflerde zikrediliyor ki her kim Recep-i Şerif'in birinci gecesinde oruç tutsa üç sene ibadet sevabı verir Allah-u Teala buyuruyor. Bu hakikaten çok önemli. İkinci gecesi tutsa iki sene, üçüncü gecesi tutsa bir senelik e, oruç tutmuş sevabı kendisine yazılmış olur buyruluyor. Hakikaten çok önemli bu geceyi oruçlu geçirmek. Dediğimiz gibi Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Ali e, kerremallahu vecehe özellikle bu ay girdiği zaman, Recep-i Şerif ayı girdiği zaman gündüzleri mutlaka saim yani oruçlu olur, geceleri de mutlaka kaim olurdu. Hatırlayınız Sevban radıyallahu anh ile Efendimiz Aleyhisselam'ın o mezarlığın yanından geçtiği kıssa bir önceki programımızda sizlerle bahsetmiştik. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdu ey Sevban? Eğer bu kabirde şu an azap çeken kimseler sadece bir gün Recep-i Şerif'ten oruç tutsalardı mutlaka e, bu azaba müstahak olmazlardı. Tabi bir gecede ibadetle geçirselerdi. Daha evvel programlarımızda söyledik. Bir geceyi ibadetle geçirmek nasıl olacak? Akş- e, yatsı namazının son sünnetini dört kılarsa gece ibadetle geçirmiş olur diyor. Kabir namazı yatmadan evvel oturarak iki rekat kılarsanız gece ibadetle geçirmiş olursunuz buyuruyor. Tabi en önemlisi teheccüde kalkmaktır. Teheccüdün fazileti hakikaten çok önemlidir. Gece namazıyla beraber gecelerinizi süslemiş oluyorsunuz. İşte bununla beraber de geceyi ihya söz konusu oluyor. Peki, <clears throat> tabi burada e, şey yapamıyoruz, e, oruç tutamıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. Nasıl olacak? E, yani tüm ayı oruçlu geçirmemizin de imkanı yok. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bir ayın başından bir gün, ortasından bir gün, bir de sonundan bir gün oruç tutarsa bütün ayı oruçlu geçirmiş olur. İşte bütün ayı bu şekilde oruçlu geçirmiş oluyorsunuz. Ashab-ı kiramdan birisi dedi ki ya Resulallah o kadar da imkanım yok. Ben bir gün dahi oruç tutamam, çok hastayım. Günümüzde de bir takım dediğimiz gibi diyabet hastaları olabiliyor. Şekere mani bir takım rahatsızlıklarla, oruca mani bir takım rahatsızlıklarla oruç tutamayan kimseler olabiliyor. Onlar için Efendimiz Aleyhisselam o zaman diyor ki bir gün e, oruç tutun. Yani başından bir gün. Ya Resulallah bir gün dahi tutacak durumda değilim. Bir gün dahi oruç tutamıyorum. O kadar e, tesir ediyor bana. O zaman Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Her gün için bir ekmek sadaka verin. Hakikaten ne kadar faziletli değil mi? Yani bir kişi, kimseyi iftar ettirmek, bir kimsenin iftarına katkı sağlamak çok önemlidir. Bir e, ekmek verilse, şimdi elhamdülillah askıda ekmek imkanları var. Medreselerde ekmek ikram imkanları var. Bunu iyi değerlendirmek lazım. Ekmek yedirmenin fazileti çok daha farklıdır hakikaten. Başka bir günde yine bunu da mevzu bahis edebiliriz. Her gün bir ekmek dahi ikram etseniz bu şekilde de o günün orucundan istifade etmiş olursunuz buyuruyor. Tabi bunların hepsini bir arada yapmak en büyük fazilet. Yani hem bütün ayı oruçlu geçirebilme imkanı varsa bütün ayı oruçlu geçirebilme. Olmadı başından sonundan ortasından oruç tutup bir de her gün ekmek e, ikram etmek. Dediğimiz gibi yani askıda ekmek imkanı var. Bir sürü bu tip imkanlar söz konusudur. Bu şekilde bu imkana da erişebilme imkanı e, Rabbim sağlasın ve nasip etsin diyoruz. Onun dışında Recep-i Şerif ayında ilk on gün çekilmesi müstahap olan, kıymetli olan zikir vardır malumunuz. Subhanallahil hayyil kayyum. Bu zikir ilk on gün boyunca yüzer defa çekilecek. Yani her gün yüz defa Subhanallahil hayyil kayyum. Şu zikirlere hakikaten riayet edilse, Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan, şu okunsa, oruç tutulsa, zaten hal takat kalmıyor oruç tutan adamda. Ne gıybete vakit bulabiliyor ne bir şey. Çünkü bir bitkinlik oluyor haliyle. Dolayısıyla bir de bu zikri okusa her gün yüz defa Subhanallahil hayyil kayyum. Günlük zaten beş vakit namazlar daha bir dikkatli şekilde yapılabiliyorsa cemaate gidilerek hakikaten faziletine fazilet katmış oluyor. Ve Efendimiz Aleyhisselam Ayşe valideden rivayeten ve birçok sahabenin rivayetiyle özellikle Recep-i Şerif ayında bolca istiğfarı ta- tavsiye ediyor. Bolca istiğfar. Yani estağfurullah, estağfurullah. Efendimiz Aleyhisselam'ı hatırlayın. Günde yirmi beş defa mutlaka en az istiğfar ederdi Efendimiz Aleyhisselam. Hazreti Ayşe valide e, duydu onu radıyallahu anh'a validemiz. Dedi ki ya Resulallah siz de mi istiğfar ediyorsunuz? Allah'ın peygamberisiniz. Ve me erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Ancak alemlere rahmet olarak gönderdik seni. Üsve-i hasenesin. Yani bütün faziletlerin sahibi sensin. Sen de istiğfar ediyor musun ya Resulallah? Tabiri caizse zelle bile söz konusu değil hakkında yani. Böyle olunca Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki ben de Allah'a çokça istiğfar eden, şükreden kullardan yazılmayayım ya Ayşe. Bolca istiğfar ve salavat hakikaten çok önemlidir. Efendimiz Aleyhisselam özellikle tavsiye ediyor. Daha evvelki programlarımızda sizlerle salavat-ı şerifenin faziletinden bahsetmiştik. Bir duaya veya istiğfara başlarken başında salavat-ı şerife ile başlamanın faziletlerinden ve kıymetinden bahsetmiştik hakikaten. Bu çok önemlidir. Yani Efendimiz Aleyhisselam'a salatu selamla beraber ki ayet-i kerime vardır biliyorsunuz. Estaizu billah. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Salavat-ı şerifenin fazileti hakikaten büyüktür ki ayetle bize tavsiye ediliyor ve emrediliyor. Dolayısıyla salavat-ı şerife ile beraber istiğfarla inşallah bu ayı taçlandırmış olacağız. Afu, mağfiret ve istiğfar ayıdır. Hakikaten çok önemli. Devamında namazlarından da kısaca bahsetmiş olalım. Ee, Recep-i Şerif'in ilk gecesinde kılınacak namaz vardır. Gece önce gelir. Karıştırmayalım inşallah. Ee, gece önce geliyor malumunuz. İlk gece namazı yirmi rekat kılınacak. Her rekatta bir Fatiha, bir İhlas, okunacak. İki rekatta bir selam verilecek. Her kim diyor bu namazı kılarsa Allahü Teala canını, malını, ailesini muhafaza eder, kabir azabından korur. Geceyi ihya işte budur. Yani mesela bir gece ihya etse, bir günü oruç tutsa işte budur. Düşünün ki o gece kalktınız, ibadetle ihya ettiniz, bu namazı kıldınız, teheccüdünüzü kıldınız. Sabahına da oruç niyet ettikten sonra Allah'ın izniyle bir gün dahi olsa oruç tutmuş oluyor ve Sevban radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselam'ın o tavsiyesini yerine getirmiş oluyorsunuz. İnşallah Rabbim bu noktada müşfikkâr eylesin bizleri. Onun dışında otuz rekatlık bir namaz daha vardır. Hakikaten çok kıymetli bir ameldir bu da. E, fakat bu bütün aya mahsus bir ibadettir. Yani ilk on gününde ilk on rekatını kılıyoruz. İkinci on gününde ikinci on rekatını, üçüncü on gününde üçüncü on rekatını kılıyoruz. E, bu herhangi bir günde kılınabilir. Yani ilk on günün herhangi bir gününde, ikinci on günün herhangi bir on gününde kılınabilecek şekilde, üçüncü de aynı şekilde e, yapılabilecek bir namaz. Her rekatta e, bir Fatiha'dan sonra üç İhlas, üç Kafirun okunacak. Burada şöyle bir mesele de söz konusu olabiliyor. E, malumunuz Kur'an-ı Kerim'in e, silsile-i meratip itibariyle takiben namazda o şekilde okunur. Yani dolayısıyla İhlas'tan sonra Kafirun okunmaz normal itibariyle. Fakat bu bir istisnadır. Nafilelerde böyle bir şey söz konusu olabiliyor. Bunda herhangi bir beis yok. Yani namazın tarifi bu olduğu için ve nafile bir namaz olduğu için bunda yapılıyor. Ama bunun dışında dediğimiz gibi farz ve üzerimizde Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetleri olarak kılmış olduğumuz farzların peşine o namazlarda böylesi bir şey kerahat oluyor. Bunu özellikle paylaşmak istiyorum. E, çünkü normalde böyle bir uygulama söz konusu değil. Ama bu tarif, namazın tarifi hususunda böyle olduğu için e, yapılabiliyor. Nafile olması hasebiyle yani. Dolayısıyla e, her rekatta bir Fatiha, üç İhlas, üç Kafirun okunacak. E, bunun muhaciyesinde Allah-u Teala bu namazı kılan kimsenin muhakkak günahlarını affeder buyuruyor. Tüm günahlarını, özellikle e, dediğimiz gibi küçük günahları, bir takım tabi e, kul hakkı gibi sair günahlar söz konusudur bunlar. E, illa hak sahibinden talep edilecek. Dikkat edilmesi lazım. Rabbim bu konuda da muhafaza buyursun. Onun dışında tüm ayda oruç tutmuş gibi sevap e, ihsan eder Allah-u Teala buyuruyor. Hakikaten çok önemli bir namaz, çok kıymetli bir namazdır. Rabbim inşallah bunların hepsiyle bu kıymetli ayı da üzerimizden deveran eder. Recep-i Şerif ayının da hakkıyla uğurlamaya Rabbim muvaffak eylesin diyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Bir sonraki Fezâil A'mâl programında görüşmek üzere. Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.